Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? <laughs> Bu girişi yapmayı çok özlemişim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neden bu kadar süre yoktum, neden video çekemedim ve şimdi geldim, neler yapacağım onlardan bahsedeceğim. Kısa kısa, kısa bir video olacak zaten, çok hızlı hızlı konuşup gideceğim arkadaşlar. Umarım ses kaydı ve kamera kaydı yerindedir, güzeldir, iyidir. Çünkü arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum <laughs> bildiğiniz gibi zaten. Bayağı bir değişiklik oldu. Hem hayatımda hem bilgisayarda. Şimdi sizlere kısa kısa ondan bahsedeceğim. Neler yaptım, neler yapmadım. Arkadaşlar ben öncelikle, bu arada ses kaydı çok patlıyor gibi geliyor, önümde program açık ama umarım bir sıkıntı yoktur ya. Varsa da artık ya baştan çekerim ya da bu şekilde atarım arkadaşlar. Çünkü yavaş yavaş kalite arttıracağım. Böyle direkt en yüksekten girersem bir süre sonra videoların kalitesi düştüğünde gerilemiş olmayayım arkadaşlar. Şimdi öncelikle neden yoktum? Biliyorsunuz ki on ikinci sınıf öğrencisiydim. Daha on birden on ikiye geçiyordum en son videoları bıraktığımda sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. E, sınav yaklaşıyordu. Ciddi bir sınavdı. O yüzden derslere ağırlık verip biraz daha böyle bilgisayarı, oyunları falan bırakmıştım arkadaşlar. O yüzden video çekemiyordum. Tabii derslere doğru yüzde yüz odaklanamadım. O yüzden bu yıl tekrar Mersin'deyim. Tekrardan hazırlanıyorum sınava. Şimdi sonucu da şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. İstediğim üniversite geldi ama istediğim bölüm gelmedi. İstediğim bölüm istemediğim tarafta geldi. İstemediğim üniversitelerde geldi. O yüzden arkadaşlar bu yıl gitmedim. İstediğim üniversitede, istediğim bölümde okumak istediğim için çok istediğim oldu ama yapacak bir şey yok. <laughs> Eskiden de bu yapacak bir şey yok kelimesini çok tekrarlardım da neyse. İşte sınav durumu, ders durumu öyle arkadaşlar. Şimdi bahsedeceğim diğer bir şey. Bundan sonra videolarda arka planda görebilirsiniz. Göstereyim hemen size, arkamda uyuyor şu an. Bakın arkadaşlar, artık şöyle bir şeyim var benim. Adım Mia tabii ki. Daha önceden bunu söylemiştim sanırım. Eğer bir kedim olursa adını Mia koyacağım demiştim. Yayınlarda falan bahsediyordum. Sesini duydunuz mu? <laughs> Mia merhaba de. Mia. Çok tatlı bu ya. Patilerine bakın. Efendim kızım, ne oldu? Tamam, biraz sinirli arkadaşlar. Şu an bırakıyorum kendisini. Şöyle de göstereyim. Çok tatlı ama bir türlü düz durmuyor ki. Çoğu British kedisinde olduğu gibi arkadaşlar uyumaya ağırlık veriyor. Uyumayı seviyor. Şu anda da bana bakıyor. Neden yaptın böyle bir şey diye. Arkadaşlara gösteriyorum seni. Siz tabii kadrajda çıkmıyor. Yatağımın üstünde şurada, nasıl göstersem? Şurada duruyor da. Her neyse, onun dışında bahsedeceğim bir diğer şeydi arkadaşlar. Yeni bir ilişkim var. Düzene bindi. Çok şükür. O konuya çok girmeyeceğim. Yaklaşık bir yıldır iyi bir ilişkim var. Bu kadar, bunu bilseniz yeter.
Şu anda da ondan mesaj geldi. Her neyse. Tabii biraz da spor yapmıştım. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. Birazcık eski halime göre kilo verdim tabii. Neyse, kendimi çok incelememe gerek yok. Yani öyle arkadaşlar. Şimdi kanalda ne yapacağıma gelelim, birazcık da onlardan bahsedeyim size. Hikayeli oyun serilerine başlayacağım. Şu anda da hatta bir spoiler vereyim bir tane. Sanırım Mafya'ya başlayacağım gibi. Mafia Definitive Edition'a. Ondan sonra Assassin's Creed serilerine oynayacağım. Valhalla var bende. Odyssey falan var. Origin var. Bir sürü oyunu var. Elimde olmayan oyunu var mı bilmiyorum. Tüm Assassin's Creed oyunlarını satın almıştım. Çok sevdiğim bir seri çünkü. Mafia Definitive Edition serisini de aldım tabii. bir var. Mafia Definitive Edition bir, Mafia Definitive Edition iki, Mafia üçtü sanırım. Üçüncü oyundan emin değilim. O da var. İşte onun dışında Detroit Become Human falan filan, bildiğiniz gibi Beyond the Two Souls vardı. Güzel oyunlar var elimde. Hepsini biriktirdim. G T A serisine başlayacağım, hikayeli. Onun dışındaki hikayesiz ama yapacağım seriler de şunlar arkadaşlar. Böyle bir Forest serisine girmek isterim. Raft serisine girmek isterim. Yanımda arkadaşlarımla birlikte çekeriz videolar. Güzel olur. P U B G Mobile falan oynayacağım. Minecraft serisine gireriz. Güzel seriler var aklımda. Ama şu anda hala yeniden sınava hazırlandığım için arkadaşlar videolar haftada bir üç ya da dört tane video gelebilir. üç gün ya da dört gün video gelebilir. Düzenli yedide yedi yapamam. O kadar vaktim olmayabilir. Elimden geldiğince düzene bindirmeye çalışacağım. Siz de bana destek verirseniz bu yolda çok sevinirim arkadaşlar. Konuşmayı bile unutmuşum yani, konuşmayı derken tabii ki kamera karşısında konuşmayı unutmuşum. Bir bakalım, şimdilik işte geri döndüm. O zaman yavaştan videonun burada sonuna geleyim. Bahsedeceğim şeyler bunlardı. İsterseniz bir soru cevap videosu daha sonra yapabiliriz. Biraz zaman geçsin, biraz daha kitle büyüsün, hakkımda merak edilenler artarsa belki bir gün yaparım. Bahsetmediğim çok oyun, bahsetmediğim çok şey olabilir arkadaşlar. Zamanla onları da geleceğiz. Tabii konuşmalarımın arasına bir iki saniye geçtiği için onları kesiyorum arkadaşlar. Video böyle tak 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 hızlı gitmiş olabilir. Şu an benim önümdeki kayıt on dakikaya yaklaşıyor. Vallahi konuşmayı unutmuşum ya. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi videonun burada sonuna geleyim. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike ve en önemlisi hala aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olup videoya da yorum atarsanız sevinirim. Paylaşırsanız benim için ekstra güzel olur tabii ki ama yapacak bir şey yok. Paylaşmazsanız da canınız sağ olsun. O zaman bunu da yapmayı çok özlemişim ya. Bu bitirişi de yapmayı çok özlemişim ama yapacak bir şey yok. Sırayla videolara devam edeceğiz. Birazdan yeni bir video çekerim. Tabii aynı gün atar mıyım bilmiyorum. Yapacak bir şey yok, lafı da ağzıma tak. O zaman videonun burada dediğim gibi tekrardan sonuna geleyim. Hep dediğim gibi takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.